Başrollerini Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekindor'un paylaştığı Yalı Çapkını dizisinin gerçek hikayesi merak içerisinde araştırılıyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun bir hikayesinden uyarlanan dizinin nasıl biteceğine dair sosyal medyada bomba bir iddia ortaya atıldı. Tüm genç kızların gözdesi olan yakışıklı Ferit, evliliğe çok uzakken Seyran'ın hayatına girmesiyle tepeden tırnağa değişecek. Dizinin sonunda Ferit Seyran'a sırılsıklam aşık olacak. Koskoca yalıda bir başına kalan Seyran'ın kendisini aldatan Ferit'i terk etmesiyle her şey alt üst olacak. İşte amansız, durdurak bilmeyen Ferit bunalıma girecek. Sabahta yer alan habere göre Yalı Çapkını dizisinde önce iflas eden Ferit'in Seyran'ın da yokluğuna dayanamayıp intihar ederek yaşamına son vereceği söyleniyor.